Adem iki, Meryem bir, iki isim de hazır. Meryem beraberlik sayısını alacak mı rakibinden? Adem kazandığı takdirde farkı ikiye çıkartacak. Ve artık üç olan değil dört olan ilk turda rakibini geçiyor sevgili seyirciler. Tekrar hatırlatıyorum. Meryem çıktı, Adem çıktı. Top etabındalar. Aynı yerdeler. Meryem. Başa döndü Adem. Meryem bitirdi.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Nane.
Adem düşürdü, başa dönüyor. Meryem. Dört tane sembolü kaldı. Adem, bir yandan da Adem'e bakıyorum. Şimdi en alt katta artık. Meryem'in de bir sembolü kaldı. Adem bitirmek üzere, bitirdi. Ve artık ekstralarla atacak. Adem düşürdü Meryem. Adem sağ tarafı temizledi. Meryem sopa atışına geçti. Meryem kazandı.
Geriden sekti be.
iki iki oldu skor.
Yapıyorsun bu sporu Meryem be.
Eşitlik var.
Eyvah. Eyvah. Meryem çadırda diyor koşamam ha diyor. Belim çok kötü diyor.
Tabii canım ya.
Senden önce geliyor parkuru.
Çok iyi attım kum torbalarını.
Evet.
Geldim yetiştim.
Evet.
Sen tekte mi attın? Bir tane kaçırsa almıştın oyunu ha.
Kaçırdı bir tane ya. Kaçırdı bir tane.
Yo, bir tane kaçırmadım ki, sekti vurdu.
Kaçırdım bir tane şeyi.
Kaçırdın mı?
Tabii.
Ayşe iki, Batuhan bir. İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Batuhan kazanmayı başarırsa beraberliği alacak. Bir önceki oyunlarında başa baş atışlar yapmışlardı ama önce Batuhan'ın sopası hedefe ulaşmıştı. Batu hızlı. Batuhan.
Ayşe yakaladın. Yakaladın Ayşe.
Evet. Eyvah. Eliyle koydu. En başa başlayacak. En başa başlayacak. En başa başlayacak. Köşeye eliyle koydu. Köşeye eliyle koydu abi.
Baştan başladı Batuhan.
Tamam.
Ayşe. Batu, Ayşe. Aynı yerdeler.
Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Evet Ayşe.
Bu noktalarda hata gelmemesi lazım.
Öndesin Ayşe. Ayşe öndesin.
Evet Batu, aferin.
Evet Ayşe.
Ve Ayşe bitirdi. Batu bitirdi.
Eyvah. Bir.
Ayşe düşürerek başladı.
İki.
Batu düşürdü.
Aferin.
Ayşe, Batuhan aynı anda düşürdüler.
Hepsini al. Hepsini al. Öndesin.
Eşitler.
Seninki yıkık. Bir, biraz öndeyiz. Evet.
Dörde dörtlerdi, üçe üçler, üçe ikiler, ikiye birler.
Evet. Evet. Evet.
Ayşe vurdu düşmedi.
Koş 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 koş.
Bire birler.
Bir tane alma işte. Oraya gitmişken bir tane alma.
Batuhan Ayşe bire birler.
Al iki üç tane al.
Ayşe vurdu olmadı.
Evet o da olmadı.
Batu vurdu düşmedi.
O da olmadı. En zor yerde. Olmadı.
Batu bir daha vurdu. Şimdi ikisi de düşürdü.
Evet Ayşe.
Atan sayı alacak.
Alsana.
Batuhan kazandı.
Sallanırken çat beyaz önde girebilirdi.
iki iki.
Orada bak bir taneyle değil üç taneyle döneceksin. Hayır üç taneyle dönecektin. Bir taneyle değil. Saldım seni hadi. İyi bir şey diyoruz. Kötü bir şey demiyoruz. Yıkılan böyle suratı bozuluyor, ekşiyor.
Hikmet iki, Sevgi iki. Beraberlik var. Üçüncü sayı kimin olacak? Hazır. Hikmet mi yoksa Sevgi mi kazanacak? İlk turda hangi isimler rakiplerini geçerek yarı finale isimlerini yazdıracak? Hikmet, Sevgi. Hikmet bitirdi bu etabı artık sonlarda. Topa da şimdi başladı. Sevgi. Sevgi de geldi. Hikmet hızlı bir şekilde.
Son
Aferin, daha sakin.
Sevgi başa döndü.
göreviniz hazırlık.
Alt kademeye kadar indi Hikmet. Şimdi Sevgi ortada. Hikmet bitirdi, atışlara başlayacak.
Önemli değil, önemli değil. Yavaş, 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 yavaş.
Sevgi düşürdü, başa döndü.
Yavaştı zaten. Topu durduramadım.
Hikmet bu arada atışlarını yapıyor.
Topun ivmesini durduramadım.
Tamam, önemli değil. Açıklama yapmana gerek yok.
Hikmet'in üç kaldı.
Yuvarla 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 yuvarla. Ha, şimdi durdur. Şimdi durdur.
iki kaldı. Sevgi başa döndü.
Ben gelişi güzel yapayım ya.
Hikmet atarsa kazanacak. Olmadı.
Al bizi buradan.
Vakti var şu anda Hikmet'in, önemli bir avantajın sahibi oldu derken Sevgi, Hikmet de bu sırada atabileceğim kadar bari sopa atışı atayım diyor.
<laughs> Ya oğlum pislik yapma ya.
Hikmet kazandı.
Bir şey söyleyeyim mi Batu? Asıl yavaş atınca gitmiyor.
üç iki oldu skor.
Ya Mustafa abi.
Bir dene.
Bana var ya.
Sevgi maalesef
Bana öyle bir şey yaptı.
Bak şimdi.
top etabını aşamadı bu turda.
Puzzle'ı çözdüm diyen sendin ya. Ben bir şey
Bak.
Tamam gel bakayım, evet hızlı gel.
demedim ki.
E yavaş da yaptım.
Hayır bana öyle gelip <laughs> yapma, öyle şeyler yapma. Gel ben sana sarılırım. Batuhan gibi değilim ben.
Ya git bakayım.
Kalbinin temizliğini biliyorum senin.
Ya ne oldu, sizi mi şikayet etti? He?
Bak kızın günahını alıyorsun.
He? Hemen şikayet mi etti?
Harbi kızın günahını alıyorsun. Demin kız geldi burada dedi ki Hikmet abi ben çıkınca ya da benden sonra oyundan sonra öyle konuşmayalım dedi.
He? He?
Sen var ya günah alıyorsun. Günahla nereye gideceksin ya?
Ben günahlarımdan sorumlu olayım mı? Sen benim günahları bırak, kendininkilere bak.
O kadar çok günahın var ki.
Tamam, beraber yarışırız o zaman ha.
Hani bir fıkra anlatıyor biri.
Fıkrayı boş ver. Fıkra sensin şu an.
Vantilatörü bağlıyorlar.
Şu an anlatıyorsun ya, fıkra sensin şu an.
Ya bırak bu işleri kızın.
He?
Kızın günahını aldın. Nerede Ayşe?
Kızın günahını almıyorum. Gelecek.
Ayşe nerede?
Ya bırak ya, bırak ya. Üf. Girme her topa ya.
Ayşe.
Salın abi.
Ayşe.
Ya maşinize de ya.
Abi Ayşe nerede? Ayşe nerede Ayşe? Ayşe Ayşe'nin arkasından sallıyor ya.
Ya şimdi şey yapacağım ha. Vallahi diyorum sinirleneceğim ha harbiden.
Ayşe. Sinirlen.
Ya tamam abi.
Ayşe.
Şey, muhatap olmayacağım ya.
NİYE kaçıyorsun?
Ben kaçarım abi.
Salladın kızın arkasından.
Nereye salladım ya?
Size mi şikayet ediyor beni dedin?
Evet.
Kız tam aksine ne dedi biliyor musun?
O zaman sus.
Abi lütfen oyundan sonra konuşma bak dedi.
Geldiği zaman oynarız ya.
Tamam abicim dedim.
Tamam beni sinir etmeyin ya. Muhatap etmeyin beni kimseyle ya.
Batuhan niye kaçıyor?
Ben kaçacağım.
NİYE kaçıyor?
Olmayan birisi için böyle bir şeye giriyor. Moralini bozuyor boş boşuna.
Ama günah günahını almadın mı kızın Sevgi?
Gerek yok yani. Ben yoktum burada ya. Neyi?
Nasıl yoktun?
Hangisine ya?
Şimdi dedi ya size mi şikayet ediyor beni Ayşe diye.
Ha evet. Evet, evet, evet.
Hayır sevgi dedi.
Ne, ne sevgisi dedi ya sen de Allah'ını seversen git ya yürü ya. Ya çarpılacaksın ya.
Oğlum bilmiyorum.
Sevgi demedi ya Batuhan dedi.
Batuhan üstüne gitme ya.
Üstüne mi gittim?
Çocuk zaten şey Ayşe ile arasında şu anda zaten bir kırgınlık var.
Üstüne mi gittim? Ne yaptım? Ama üstüne gitmedim.
Onlar çözülecek.
Sevgi gel abim dedim.
İyice yokuşa sürüyor.
Sen beni dedim tebrik edebilirsin. Ben Batuhan gibi değilim dedim. Ayşe size beni şikayet mi ediyor? Aa yapar yapar dedi.
Tamam dur.
Ama Ayşe de tam tersini söyledi.
Tam tersini söyledi. Vallahi Kur'an çarptı. Burada dedi ki.
Tamam o zaman ne güzel işte bak ne güzel iyi insan cennete gitsin.
Tamam onlar kendi
Abi dedi lütfen dedi oyun bitince konuşma olur mu dedi.
Tamam kendini kendini rahmetsin Hikmet,
Ya tamam benim benim konumda bunun ne alakası var?
Ama sen sen ne diyorsun?
boş ver ya.
Ne diyorum?
Size şikayet mi ediyor beni diyorsun, günahını alıyorsun.
E sen bu lafı senden mi duyacağım ben? Volkan abiden sevgiden diyorum. Sana mı söyleyeceğim?
Ya bırak Allah'ını seversen. Batuhan niye kaçtın?
E sen kulağımı buraya mı atmışsın?
Tartışmaya girmemek için kaçtın değil mi Ayşe'yle?
Ya tamam ne olur söyleme tamam mı?
Tamam söylemeyeceğim, aramızda söz. Vallahi aramızda söz. Ağzım sıkı.
Ayşe burada mı ki nereye kaçıyorum?
Ağzım sıkıdır, söylemem kesinlikle.
Eminim sıkıntı.